Burada geliyor. Hadi buraya gel, sen de kay.
Çorabım bir şey oluyor.
Ne oluyor?
Çorabım.
Gel buraya, sen de kay.
Bu mu geliyor? Ha gel, tamam gel, bir şey olmaz gel.
Burada geliyor. Hadi kay. Hadi çık yukarı.
Tamam bir şey olmaz.
Hadi bura. Nilda'nın yanına git.
Ayağıma gördüm geliyor.
Uy. Hadi, hadi gel. Buraya sen de gel.
Ha burayı da çektim.
Gel gel kızım gel. Kızım gel gel buraya gel. Gel kızım gel gel.
Tamam bin arabanın içine soğuk be.
Gel kızım.
Git lan yanına bin git.
Kız.
Ya şu havanın soğuğu da biraz kırılsaydı.
Vallahi aynen öyle. Bir yağmur yağsa kırılırdı aslında. Hadi gel buraya buraya. Buraya buraya gel. Buraya. Buraya buraya buradan çıkın hadi. Yavaş yavaş yavaş. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, tamam.
Elini çırp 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 elini.
Çırp çırp üstünde çırp.
Hadi. Yavaş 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 bura. Önce bura kaysın. Aferin buraya.
Nilda.
Şimdi sıra Nilda'da.
Nilda.
Nilda kayacak, biz gideceğiz evimize. Hadi kay.
Ben de kayacağım. Bebek.
Bebek e, e, e yapıyor kızım. Hop.
Bebeği alalım.
Hadi gel bebeği alalım. Gel şuraya da gel.
Hı?
Gel buraya da.
Burada.
Hı hı. Hadi buradan gidelim.
Hadi.
Hadi gel. Bebeğimizi alalım gel. Gel buraya gel.
E, ayağım.
Biri şemsiyesini unutmuş.
Bura şapkanı tak soğuk. Şapkanı tak soğuk.
Kızım gel gel.
Onda buraya geçtim.
Tamam onda da kayak, hadi gidelim.
Hı?
Hadi onda da kayın gidelim.
Hadi ondan da kayın gidelim.
Bebe.
Tamam bebeği alacağız. Bunda da kay. Hadi çıkın burayla beraber.
Hadi önden çıkın.
Öbür taraftan, öbür taraftan. Gel bura. Yavaş yavaş yavaş.
Ya şöyle bir evin olacak anasını avradını sikeyim.
Ha, aynen öyle.